Yurt dışından geliyor arkadaşım, yurt dışından.
Nereden geldin abla? Ya Almanya'yı da dinleyelim.
Almanya'dan geliyorum.
Almanya'nın kötülüklerini de dinleyelim.
Diyorum ki kesinlikle orada biri çıkıp da demiyor ki devlet şöyledir ya da devletin şey başı böyledir, böyle kimse bir şey demiyor.
İfade özgürlüğü.
Neyse kabul.
İfade özgürlüğü.
Çünkü ama orada da her şey pahalı. Ben şimdi gittim mesela yüzde otuz ya da yüzde elli pahalı yani çıkıyor.
Neler pahalı? Ama anlat, merak ediyoruz Almanya'yı. Geliyorlar bize diyorlar ki Almanya çok güzel, eti alıyoruz şu kadara, kiramız bu kadar, devlet şöyle yardım ediyor diyorlar. Biz de inanıyoruz, bizi izleyenler de inanıyor.
Şimdi helalinden çalışanlara her şeyi kabul ediyorsun. Ama burada da üçkağıtçı devleti e, yonanlar var değil mi?
Vardır, her yerde var.
Yani
Bana Almanya'nın güzel, şey, kötülüklerini ya da güzelliklerini onu merak ediyorum.
güzellikleri ne? Orada istemiyoruz, burada da istemiyoruz. Bizim için çok kötü bir şey. Ne Türkiye'mizde yani memlekette bizi istiyorlar, ne Almanya'da.
Niye istemiyorlar? Biz istiyoruz ki Almancılar gelsin, bizimle birlikte yaşasın.
Türksün. Tamam, yo kesinlikle kaç senedir gelmesinler, aman aman gelmesinler diyorlar. Bu
Yok, ben isterim ülkeme gelmenizi şahsen.
sen istiyorsun belki bir iki tane ama çoğu
E senin de ülken ablam, isteyen istemeyene ne?
işte bence öyle ama diyor ki gelmesinler diyor. Mesela korona zamanı gelip de bize bulaştırmasın, ne alaka?
O herkes de vardı. Komşu komşu hep böyledir.
Ne alaka?
Ben sadece senden şunu merak ediyorum.
Yani sonuçta memleketinin değerini herkes bilsin.
Almanya... İnşallah herkes...
Altın değerinde. Orada senin şey yüzüne güler şeyde bir şey oldu mu sen Türksün, Müslümansın, tamam bitti. Seni hor görürler. Senin otuz senedir kırk senedir tanıdığın arkadaşın bile bir bakarsın tamamen başka biri oluyor.
Peki buraya gelmeyi düşündünüz mü?
Çok düşündük ama bir gelirimiz yok.
Oradan buraya gelecek geliriniz yok.
Gelirimiz yok. Burada bir şey...
Niye Türkiye o kadar pahalı mı ki gelemiyorsun?
Yani şimdi orada şey işi var. Belirli bir işi var. Tren şey devlet demir yollarında çalışıyor.
Hani gelirimiz yok deyince sordum.
Tren mesleği.
Düzenli işi varsa
Yani kazanıyor. Yani kazanıyor. Düzenli kazanıyor, kazanıyor ama hani burada nasıl asgari ücret nasılsa orada da aynı öyle.
teşekkür ettik.
Yani hani şey diyorlar ki siz euro kazanıyorsunuz şey diyorsunuz ama euro da biz sigortaları da her şeyi euro, kirayı da euro ödüyoruz.
Almanya disiplini büyük.
Yani iki bin, iki bin, iki bin beş yüz euro kazanıyor diyelim. Onun zaten bin, şey bin beş yüzü gidiyor şeye, giderlere, ondan sonra yiyeceksin, içeceksin falan filan.
Şunu da soracağım, son soru artık bitirelim. Almanya'dan geldiniz, hoş geldiniz. Burada harcadığınız dövizle geliyorsunuzdur muhakkak. Size de pahalı geliyor mu yoksa gayet normal mi?
Ya işte aynı oradaki gibi pahaladıysa burada da aynı pahaladı. Aynı.
Dövizle geldiğiniz halde burada daha pahalı.
Aynı. Nasıl buraya size pahalı geliyorsa oraya da bize aynı pahalı. Bütün dünya aynı.
Burası burası size nasıl geliyor? Pahalı mı değil?
Yani işte öncekinden biraz daha şey diyorum ya, aynı, fark eden bir şey yok. Bütün dünya aynı. Ne yapacağız? Ama burada ben fark ettim ki keyfi bildiği gibi fiyatları yapıyorlar.
Serbest piyasa diyor.
Serbest de bu kadar da serbest olmaz ki.
Bence de.
Şuradaki iki yüz liraysa bir şey giysi ne olursa olsun fark etmez.
Desene Kur'an-ı Kerim'in dediği olur ya.
He, aynen öyle.
Kardeşim baba bana müsaade et. Bu ülkede Peygamber Efendimizin hayatı ve kitabımız Kur'an-ı Kerim'in değerleri kutsaldır. Diğer şekilde diğer ticaret beyhudedir. Affedersiniz İngiliz, Yahudi, Hristiyan ticaretidir. Ben bunu kabul etmiyorum. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Komşusu aç yatarken tok yatan bizden değildir. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kainatın efendisi bunu söylemiştir. Bazıları hac işaretlerini dağa dikerken bizim İslam sancağı gökyüzünde hilal, yanında da yıldız parlamaktadır. Dünyada tek din İslam'dır. Diğer şekilde ticareti de kabul etmiyorum. Bugün yüzde üç kirada zam yapabilirsin. Yüzde beşte dükkanda.
Bugün yanlış anlamayın, burada hükümetin de aldığı kararı ben zaten kaldırdılar bu kararı. yüzde yirmi beş nereden çıkmış ya? Böyle bir şey olamaz. Zaten serbest piyasa demek Kur'an-ı Kerim'in dışında kapitalist sistemdir. Kapitalist sistem de Yahudinin, Hristiyanın kurmuş olduğu bir düzendir. Bu ülkede laiklik düzeni de, laiklik sistemi de Yahudi ve Hristiyan düzenine bağlıdır. Türkiye Cumhuriyeti kurulurken Fransızlar ve İngil İngiltere, diğer ülkeler bu, bu ülkede anayasayı kuruyorlar. iki üç sene sonra da sırra kadem basıp ülkelerine gidiyorlar.
Açık bir soru soracağım. Şeriatla yönetimi mi destek?
Bizzat şeriat haktır.
Tamam, şöyle bir soru soracağım. Peki şeriatla yönetilen ve gerçekten güzel yönetilen bir ülke var mı?
Dünyanın şu anda yok.
E yok, o zaman şimdi biz nasıl yapabileceğiz bunu?
Bir sürü örneği var. Kur'an-ı Kerim, rehber, Peygamber Efendimizin hayatı, Hazret, Hazreti Ömer.
Afganistan'a bak, Afganistan'a bak ne hal?
Bak oraya örnek vermeyin bak. Bir kötü, iki kötü varken bir doğru, bir tane varken çok güzel olan onu örnek vermem lazım.
Diyorum ki sana şu an. Bütün, bak, bütün şeriatla yönetilen ülkeler şu an çok kötü yönetiliyor.
Şeriattan yönetemiyor işte de.
O zaman doğru yönetilmediğini sen de kabulsün, ben de kabul.
Ha. Hazreti, Hazret, bak Hazreti Ömer'den şikayet eden var mı? Neden, nasıl yönetti?
Herkes Hazreti Ömer'in adaletinden bahsediyor hala da.
Tamam, bu da bizzat Kur'an-ı Kerim'dir. Allah birdir, doğru da bir tanedir. Kainatın efendisi kimdir? Cenab-ı Allah, değil mi? Bizi kim yarattı? Allah. Biz sudan meydana getirdi. Yürüten, konuşturan, gezdiren, nefes aldıran, kitabımı size gönderdim. Akıl nimetini size verdim. Yaşarsanız cennet, yaşamazsanız cehennem. Benim emrimde yaşarsanız dünya size eşek olur, hizmet eder. Benim emrim dışında yaşarsanız dünyaya eşek ve hizmetçi olursunuz. Kusura bakmayın, bu da böyle yani.
O zaman şöyle bir soru soracağım. Allah'ın emrine uygun hiçbir ülke şu an yaşamıyor ki bu halde ülkeler.
Şu an yaşamıyor evet ama Ama bu kanun gerçekleşebilir.
Yani Arabistan da dahil, Afganistan da dahil.
Bunu insanlar istemiyor. Ama ne yazık ki Adem babamız diğer tarafta üç yüz sene ağladı, tekrar bu dünyaya geri geldi. Ama diğer insanların hiçbir şansı yok artık. O Adem babamız özeldi. Ne Hazreti Süleyman geldi, ne kainatın efendisi, son peygamber Hazreti Muhammed.
Nereden biliyorsun yani geldiğini nereden biliyor Adem'in tekrar yani geldiğini nereden biliyorsun?
Kur'an-ı Kerim bizzat söylüyor.
Öyle mi diyor Kur'an-ı Kerim?
Ee, gel, gel abdesti al, gel camiye okuyayım, söyleyeyim sana.
Kur'an-ı Kerim, ya yanlış olmasın, bilmediğim konu hakkında
Orada zehri
Hangi
yorum yap.
ağ, ağaçla şeytan kaldırdı onu.
ayetinde diyor mesela? O hangi ayetinde diyor mesela?
Kaldırdı onu kardeşim.
Hangi ayetinde diyor mesela tekrar geldiğini?
Şeytan kaldırdı onu.
Hangi?
Ben sana bir takım elbise alacağım. Sen de iki tane hafız parasını vereceğim.
Ya hangi ayette geldiğini söyle de biliyorsan, madem
Vereceğim mi? Vereceğim mi?
Abi bir şey
biliyorsun.
Ha, ha, ha.
söyleyeceğim.
Ben sana
Kur'an-ı Kerim'de kumar yok ki,
Bak sana bu kadar söz verdi
ben sana bir şey diyeyim.
sen şu an iddiaya
Ben sana bir şey
insanlar, bu kadar
giriyorsun.
diyeyim. Ben
Yapma bunu.
konuşuyorsun.
bak iddia da haramdır, doğru.
Ya yanlış yapma.
Hak, hak. İddia haramdır, doğru. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu ülkede adalet faizden beslenenlerin karşısındadır.
Neyse.
Bu ülkede faiz bizzat Allah'a, peygambere savaş açmaktır. Bugün bu ülkede parayla para kazananlar asla Kur'an-ı Kerim istemez, asla adaleti de istemez.
Ama sen herkesi kapsadın. Beni de kapsadın, abiyi de kapsadın, Cumhurbaşkanını da kapsadın.
Ama faizi yaşayanlar dedim. Tamam.
Hepimiz faizle. Ben faizle yaşıyorum. Sen de faizle.
Bak bu anki bugünkü sistem zaten yanlış anlama.
Hepimiz, hepimiz.
Benim yüz milyarım var bankada, değil mi? Neden? Hırsızlık var. Şeriat yok. Hırsızın bu ülkede kolu kesse kimse evinden eşyanı çalamaz ya da dükkanını açık bir şey çalamaz. Doğru mu? Şeriat yok, adalet yok.
Neyse seni çok etmek zor değil ama sen diyorsun ki yüzde yüz kiraya zam verirsin diyorsun.
Osmanlı döneminde bir kişinin eli kesilmiş bak Osmanlı'da, Selçuklu'da.
Yüzde yirmi beş nereden çıktı diyorsun. Kaç tane evin bilmem neyin var.
Verirsin. Kiraya yüzde yüz zam verirsin demiyorum.
Yüzde yüz.
Ben kiraya yüzde üç.
Öyle dedin demin. Bak kayıtlarda var. Öyle dedi.
Kiraya yüzde üç.
Gireyim yüzde üç dedi.
Yüzde üç, dükkan kirası da yüzde beş, yüzde yirmi beş yanlıştır, kaldırılsın dedi.
yüzde yirmi beş kaldırılsın.
Ben medrese, ben medrese Kur'an-ı Kerim okumuşum kardeşim.
Ama şey ama şimdi iyi de yüzde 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 altmış beş diyorlar şimdi.
Ha, bak, bak.
O zaman ne yapacak bu ülke?
Yanlış, yanlış. Bu ülkenin insan bütünlüğünü devleti yaşatan dev, insanın bütünlüğü değil mi? İnsan olmasa devlet olur mu? İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.
Sen burada şeriatı savunuyorsun yani. Şimdi bak diyorsun ki ben ben rahatsız oluyorum.
Kardeşim şeriattan niye rahatsız oluyorsun? Seni etkileyecek ondan.
Beni etkileyecek tabii.
Ha?
Buradaki kadın burada buradaki buradaki kadın buradaki kadınları etkileyecek.
Çünkü senin yüz milyarın var, bankaya koymuşsun onu. O yüzden etkileniyorsun.
Ben onlara rahatsız oluyorum.
Kadınları niye etkileyecek?
Ben faize maize etkilemiyorum yani.
Kadınları, kadınları niye etkileyecek?
E, görüyoruz hepimiz.
Abi ben böyle giyinmek isteyeceğim.
Ya bu ülkede seksen yaşına kadına biri tecavüz ediyor, tecavüz ediyor, tecavüz.
Evet. Şeriatla Afganistan'ı görüyoruz kardeşim. İran'ı görüyoruz.
Bu ülkede taciz ediyor seksen yaşına.
İnsanlar bak insan. E, ya,
Bundan hoşlanıyor musun?
Peki yaptırıcı cezalar ver.
etmesin kardeşim.
E, yasa, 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 yasa.
Kim bu getirdi bunu? Kim getirdi bunu? Kim bu hale getirdi? yirmi iki yıldır yönetiyorlar bu ülkeyi.
Kardeşim adam, adamın özgüveni var.
Bu hale getirdiler yani.
Ben yaparım ama, ben yaparım ama diyor, cezaevine giderim.
Evet. İşte güzel yönetmiyorlar.
Kardeşim, geç o işi geç.
İşte bu yüzden geldi bu, bu buralara, şimdi bu yüzden geldi.
Geç o işi geç. Sen yirmi iki sene, yirmi, yirmi iki seneyi ele alıyorsun ya.
Niye geçeyim o işi?
Abicim şimdi yirmi iki yıldır bu hükümet
Evet. Ha.
Geridekini,
yönetiyor.
Tamam.
gerisinde ne oldu?
Kim yaptı bunu dedin
Tamam.
Gerisinde.
de.
Tamam.
beş sene önce Bolu'da kadına belediyede taciz edildi.
Abi bir dur. Tamam.
Ne oldu? Adam dışarıda. Anayasa, adalet yok.
Bir dakika abi.
Adalet.
Çok güzel, adalet yok.
Adalet ve gelir dağılımı.
Hepimiz aynı.
Evet, evet.
Bir
Biz
Abi bak.
dakika.
de hepimiz aynı şeyi söylüyoruz.
Kardeşim, bu
Abi muhalif.
Adalet yok, evet.
ülkenin bu ülkenin iki tane sorunu var. Biri bizzat adalet gelmesi, ikincisi de gelir dağılımı. Temel iki sorun var. Bunlar olursa her şey düzelir. Hah.
Sen ama diyorsun ki şimdi bak, ben de ona karşı çıkıyorum.
Kardeşim,
Sen diyorsun ki şeriatla adalet gelecek diyorsun.
şeriat seni neden korkutuyor biliyor musun? İllegal olduğun için.
Beni, beni, beni korkutmuyor.
Korkutuyor kardeşim.
Ben illegal falan değilim.
Şeriatı bugün, şeriatı bugün herkes ister.
Benim, bak benim ismim, adım soyadım Mert Mete. Benim her şeyim belli.
Kardeşim.
Ben bu, bu ülkeye otuz yıllık çalışmışım, matematik öğretmeniyim, vergimi vermişim, benim her şeyim legal, tamam mı?
Tamam he.
Sen illegal diyemezsin bir kere.
O zaman şeriat, şeriatı herkes sever.
Ha, tamam mı? Ha, sen öyle diyemezsin öyle.
Şeriatı herkes sever.
Öyle diyemezsin. Ben bu ülkeme vergimi vermişim, çalışmışım.
Şeriatı herkes sever. Şeriatı kardeşim herkes sever.
Bir insanım, tamam mı? Diyemezsin.
Seni bu dünyaya Allah getirdi, beni de Allah getirdi.
Diyemezsin.
Allah'ın adaletidir şeriat. Hayırlı akşamlar.
Tabii bu insanları ikna etmek zorunda değiliz. Sadece konuşacağız, tartışıyoruz. Ama yazık bu ülkeme yani, böyle düşünen insanlara, bu kadar destekleyenlere.
Ben abiye şunu söyledim.
Yapacak bir şey yok benim görüşümde, evet.
Beyefendiye şunu sordum. Şeriatla yönetilen güzel bir ülke söyleyebilir misiniz? Bugün ne Afganistan ne Arabistan güzel yönetiliyor mu dedim. Onlar da gerçek şeriatı yaşamıyor dedi. Peki dedim, onlar gerçek şeriatı yaşayamıyorken bir de onlar uzun süredir yaşıyor şeriatı bildiğimiz bileli.
Hı hı.
Biz daha şeriatı yeniden deneyip nasıl güzel yaşayabiliriz ki?
Mümkün değil canım. Zaten yani böyle bir şeyi tartışmaya, söylemenin anlamı bile yok. Yani bunu ben cevap vermeme bile gerek yok.
Be- beyefendi biz yaparsak yaparız, güzel yaparız, istesek yaparız diyor ama maalesef mümkün değil.
Anlatabiliyor muyum?
Maalesef de demiyorum, iyi ki mümkün değil diyorum, hatta fikrimi de belirteyim burada.
Yani. Aynen öyle. Ben de yani buna zaten cevap bile vermeme gerek yok yani, anlatabiliyor muyum? Bu ülkenin bu ülkenin sorunları başka.
Türkiye o kadar şey ki herkes istediği gibi giyiyor, istediği gibi şey diyor.
Bu ülkenin sorunları yoksulluk, haksızlık, adaletsizlik, gelir dağılımındaki eşitsizlik. Bunları nasıl çözecek bize şeydeki, bizi yönetenler? Neden kendileri o bey paşalar gibi yaşıyorlar, gidiyorlar, geziyorlar her yerde, işte Mercedesler, işte Diyanet İşleri Başkanımız var, o var, bu var. Ya tamam, İmamoğlu'na da diyorum canım, ben ben C H P'nin sözcüsü değilim ki burada kardeşim. Sen niye şimdi hemen İmamoğlu'nu karıştırıyorsun ki? Kim yönetti bu zamana kadar bu ülkeyi? İmamoğlu mu yönetiyor? Belediye mi Yönetiyor? Bak Ümraniye'yi, Ümraniye'yi A K P yönetiyor yıllardır. Tamam, ne güzel. Bak Üsküdar'ı da ne güzel şimdi Sinem Hanım kazandı mesela. Diyelim ki o da kazandı. Bakalım o nasıl yönetecek? Görecek miyiz yani? Belki o da güzel yönetecek. Nereden biliyorsun? Daha önceki AK Parti belediye başkanları mı çok güzel yönetti? Öyle laf atacağına kendin konuş yani. Neyse ben de yürüyüşe çıkmıştım. Hadi Allah'a ısmarladık o zaman.